Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Robot gibi mi olmam gerekiyor? Konuşamıyorum. Neyse. Ee, şimdi size bugün, öncelikle bugünkü yapacaklarımdan bahsedeceğim. Sonra tekrar çalışmaya geçeceğiz. Her zamanki gibi tabii ki de. Ee, dün bir deneme yaptım zaten, koymuştum buraya da. Yapmadık. Denemeye gittim daha doğrusu işte. E, Apotemi'nin denemesiydi ve matematikte göremediğim sorular oldu ne yazık ki. Üzüldüm biraz. Sosyalde yapamamış. Neyse işte. Onun eksiklerime baktım. Analiz yaptım. Ona göre de bugün ders çalışacağım. Ee, onun dışında A Y T çalışıyorum zaten. A Y T'ye başlamıştım. Öncelikle fiziğin... <laughs> Öncelikle fizik çalış... Ah, gülme. İlk önce fizik çalışacağım. Ee, A Y T çalışıyorum bu arada. Fizikte daha çok. T Y T'de de karma soru çözüm şeklinde yapıyorum. Ya da denemeden deneme diye şey oluyor. İşte konu eksiklerimi anlıyorum. Mesela ona göre test çözüyorum falan. Bugün yine o fizikte de test çözeceğim T Y T ama ilk önce A Y T çalışacağım. Çapın fizik e, fasikülleri var zaten biliyorsunuzdur. E, Newton hareket yasalarından test çözeceğim. Buradan. Sonra T Y T fizik demiştim zaten. T Y T fizik çözeceğim. A Y T acili bugün yapamadığım sorulara bakacaktım. Eşitsizlik çözmüştüm. Onlara bakacağım. Ee, bir de trigonometriyi hafiften böyle bir tekrar edeyim falan diyorum. Bazı soru kalıpları oluyor. Yapamıyorum. Böyle geometriye yönelik falan. Onlara bakacağım daha çok. Neyse işte çok konuşmayayım. A Y T kimyadan da ve entalpi değişimi falan var işte. Onlara bakacağım. Bundan birkaç test vardı. Onları çözeceğim. Bir de dil bilgisi. Denemede o kadar çok dil bilgisi yanlışım var ki e, konu tekrar falan yaparım sanırım. Uzun zamandır dil bilgisi çözmüyorum. Çünkü sürekli paragraftan ilerliyorum. O yüzden biraz da Türkçe çözerim diye düşünüyorum. Bunda bu kadar. Şimdi çalışalım.
Ne yapıyorsun? <laughs> Bir de şöyle çek.
Bir de şimdi.
Çok güzel çıkıyorsun. Bak bana. Günaydın herkese tekrar. Şimdi öncelikle hemen çalışmaya geçelim çünkü bugün biraz aksayacak sanırım. Kardeşimi almaya gideceğim. Ondan sonra akşam bir arkadaşımla buluşacağım falan. O yüzden hemen çalışmaya başlayalım. Ee, bugünkü çalışacaklarımdan bahsedeyim. İlk önce, ilk önce bunu yapmayacağım da neyse. <laughs> Paragrafla başlarım ya. Biraz paragraf çözeyim diyorum. Birkaç gündür çözmüyorum. Ee, ondan sonra acilin T Y T branş denemesinden çözeceğim. Son denemede gerçi zordu deneme ama matematik eğitim hoşuma gitmedi yani, neyse. E, fizik A Y T devam her zaman gibi. Matematik A Y T'ye de devam.
Onun dışında dün çözemedim fizik T Y T. Yoruldum. O yüzden bıraktım ve beynim algılamıyordu. Neyse. Ee, onun dışında bir de biyoloji çalışacağız. Ee, sistemlerden gidiyorum. Palme'den. Ya daha doğrusu elimdekilerden çözmeye çalışıyorum. Bir de böyle defterim var. İçinde her notumun olduğu ve her notumun sadece bir kere değil iki üç kere oldu. Yani gerçekten o notu çıkarmışım. Üstüne gitmişim. Başka bir yere aynı notu bir daha çıkarmışım. Demek ki hatırlamıyorum ki bir daha çıkarmışım yani. Bu şekilde bugün böyle geçti dersi. Hmm, sıkılıyorum. Ne yapıyorsun? Araba geliyor, uzaklaş. Ya bugün gerçekten evren bana çok üzgünüm.
They don't know that we know they know we know. And Joey, you can't say anything.
If I wanted to.
Joey doesn't share food! Pivot! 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 Okay, I, I don't think it's gonna pivot anymore.
Smelly cat, smelly cat, what are they feeding you? Smelly cat, smelly cat, it's not your fault.